Abi şöyle söyleyeyim. E, biz günübirlik çalışan insanlar, e, çıraklıktan yetişmeyiz biz. Ben yirmi yıldır kendi dükkanımı çalıştırıyorum çok şükür. E, hep herkes günübirlik çalıştığı için aslında pek bir birikimimizin de olduğu söylenemez. Birçoğumuzun e, dükkanı kira, evi kira, işte e, çocuklar var.
Kira.
Maskelerimizi takıp kendimizi koruduğumuz anda e, bence ben tıraş edebileceğimizi düşünüyorum. Abi biz konuşmadan nasıl tıraş edeceğiz onu da bilmiyorum.
Berberle <laughs>
Yılların alışkanlığı.
yok. Size geldiğimde kaç paraya tıraş olduğumu söylemeyin sonra. <laughs> Sonra hayır.
<laughs> En kısa zamanda bir araya gelelim, bir yemek yiyelim beraber.
<laughs> Beleş tıraş edersin. <laughs> Bir de ben yükleneyim sana.
Tabiri caizse bana ne dedi biliyor musunuz? Sen de parayı bulmuşsun dedi. <laughs> Ya abi.
<laughs>
<laughs>
Evet dostlar, hepinize hayırlı günler diliyorum. Serdar Arseven YouTube kanalında birlikteyiz. Bu YouTube kanalını açarken size demiştim ki biz vatandaştan kopuk olmayacağız, esnafımızdan kopuk olmayacağız. Sizin sesinize kulak tıkamayacağız. Çok sayıda berber esnaf arkadaşımız e, bize telefon açıp efendim e, sıkıntılarını dile getirdiler, taleplerini dile getirdiler. Onun için biz de aynı zamanda arkadaşımız olan e, Doğan Berber, Doğan Eroğlu'yla bir Skype bağlantısı yapalım dedik. Hoş geldiniz Doğan Bey.
Hoş bulduk abicim. Nasılsın? İyi misin?
Sağ olun, teşekkür ediyorum. E, yüzün gülüyor. E, her zaman gülsün.
Abi. <laughs> Allah razı olsun. Hepimizin inşallah.
Sağ olun. Şimdi şey, geçen gün e, bir gazeteci arkadaşım dedi ki ya bu berberler biraz daha kapalı kalırsa biz mağara adamlarına döneceğiz dedi.
Evet.
İnsanlar kendi kendi kendilerine çözüm bulmaya çalışıyorlar.
<laughs> Evet.
Sizin öneminiz de gittikçe artıyor ama e, evet.
Estağfurullah. İnşallah elimizden geldiğince biz de bir şeyler yapmak istiyoruz ama malumunuz bu durumlar bizi çok sıkıyor, üzüyor. Dinliyorum abi ben sizi.
Evet. Şimdi bazı berberler evlere hani randevuyla gidip e, tıraş yaparken yakalandılar.
Evet. Evet.
<laughs> Cezayı yediler. Size böyle talepler geliyor mu Doğan Bey?
Ee, şöyle söyleyeyim. Ee, birçok arkadaşımız, müşterilerimiz arıyor. Ee, illa tıraş olmamız lazım. Biz çalışıyoruz, işe gidenler var. Ben de diyorum ki ben elimden geldiğince bu sosyal izolasyona dikkat eden, evinde kalan, e, dışarı çıkmayan bir insanım genelde. E, bazıları böyle darılıyor, kırılanlar var. E, şöyle söyleyeyim, bu nereye kadar gidecek, nasıl olacak bilmiyorum. E, bilim kurulunun tavsiyelerini, e, devletimizin vermiş olduğu kararlara her zaman saygılıyız. Ama e, önümüzde belirsiz bir süreç de var. Bu bizi kaygılandırıyor. E, buna bir çözüm bulunabilir mi? Ya da e, bir araya gelinip konuşulabilir mi?
Evet.
E, çalışabilir miyiz? Ne zaman çalışacağız?
Evet. Şimdi tabii ben sizin durumunuzu tahmin ediyorum. Yani nedir işte belli bir tıraş ücretiniz var.
Evet.
Günde bir insanın bir insanın yapabileceği tıraş belli.
Evet. Tabii.
Dolayısıyla pek çok pek çok berber esnafının dükkanı kira.
Evet.
Kimisi çalışana para veriyor. Enerji maliyetleri zaten çok yüksek.
Evet. Tabii, tabii, evet.
Ee, iş, işçilik maliyetleri yok şuraya buraya aidatlar vesaire derken dükkan işletmenin de bir bedeli var.
Evet.
Ve bu bu giderlerin bir bölümü de şu anda devam ediyor.
Tabii. Evet.
Şimdi, yani sizin için sormuyorum.
Şöyle söyleyeyim abi ben. Ee, ben evet.
Evet, sadece sizin için sormuyorum. Birçok esnaf arkadaşınız için bu şey nasıl dönüyor? Bu tekerlek nasıl dönüyor? Ne oluyor şu anda?
Abi şöyle söyleyeyim. E, tekerlek dönmüyor aslında.
Dön.
Ama e, birikimleri varsa ya da varsa birikimlerimiz onlardan gidiyor diyebiliriz. E, tabii ki çok karamsar olmayacağız. Ama çözümler üretilmesi için de büyüklerimizden, devletimizden, e, böyle e, nasıl diyeyim, bilir kişilerden bir çareler bulunmalı. Yani nasıl e, marketler çalışabiliyor, işte lokantalar paket servis yapabiliyor. E, bizler acaba e, dükkanımızı açıp e, günde üç dört kişi, beş kişi tıraş etme şansımız olabilir mi? E, kendimizi iyi koruyup, maskelerimizi takıp, dezenfektasyonları yapıp, e, koruyucu başlıkları takıp, müşterilerimizin maskelerini takmasıyla e, acaba böyle bir şey olabilir mi bilmiyorum. Bunları bir üstüne düşmek mi lazım?
Evet, şimdi bir ciddi bir kitleden bahsediyoruz. Benim yani tahmin ettiğim kadarıyla ya da işte okudum aklımda kalmış falan dört beş bin, beş bin civarında Ankara'da sadece.
Evet. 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 Evet.
Siz Ankara'da esnaflık yapıyorsunuz.
Evet.
beş bin civarında Ankara'da olabilir. İşte İstanbul'da çok daha fazladır tabii.
Evet.
Ee, Türkiye genelinde düşündüğümüz zaman berberler ve kuaförler e, hadi e, hanımefendiler bir şekilde halledebiliyorlar ama erkekler için gerçekten biz beceremiyoruz işleri.
Evet. Evet. <laughs> Evet.
Şimdi çok büyük bir kitleden bahsediyoruz biz aslında. Bir de bunu dörtle çarpın aileleriyle. Şimdi bir yandan sağlık meselesi var. Öbür yandan da maişet meselesi var.
Evet.
Sizin aklınıza, sizin aklınıza ne geliyor? Yani bir berber esnafı olarak ne yapılabilir burada?
Evet. Abi şöyle söyleyeyim. E, biz günübirlik çalışan insanlar, e, çıraklıktan yetişmeyiz biz. Ben yirmi yıldır kendi dükkanımı çalıştırıyorum çok şükür. E, birçok arkadaşımızın yanında elemanlar var. Çıraklar, kalfalar var. E, hep herkes günübirlik çalıştığı için aslında pek bir birikimimizin de olduğu söylenemez. Birçoğumuzun e, dükkanı kira, evi kira, işte e, çocuklar var.
Kira.
E, eşi, çocukları geçindirmesi gereken insanlar var. E, bir kolaylık ya da bir ne bileyim e, ufak ufak bir çalışmaya başlama. Çünkü bu iş biraz uzun sürerse, ki inşallah sürmesin, tek dileğimiz o. Hem ülkemizde hem tüm dünyada.
İnşallah.
E, ilk önce tabii ki sağlık. Allah kimseyi sağlıktan etmesin. E, kendimizi koruyarak, müşterilerimizi koruyarak e, biraz da çarkın da dönmesi lazım diye düşünüyorum. E, çünkü gelir olmadan devamlı hep tabiri caizse cepten yemek e, hazıra daha dayanmaz.
Tabii.
Birçoğumuzun da hazırlığı da yoktu tabii. Yani hiç kimse hazır değildi böyle bir şeye.
Ya şimdi memleketin durumu, şimdi pek çok pek çok berber, bugün insanların çoğu zaten bankaya borçlu. E, kredi kartı, kredi kartı borçlusu.
Evet, evet,
Ev almış, ev almış.
evet. Benim kredim var mesela, evet.
E, ev taksidi var.
Evet,
Şimdi şimdi bir berber dükkanı kapalı.
evet,
E, evinin kirasını ödeyecek. Dükkanın kirasını ödeyecek.
evet, evet,
E, veya evinin kirası yoksa taşınmışsa bankanın taksidini ödeyecek.
evet.
Vesaire derken, çocuklarının masrafı falan derken baş verebileceğiniz bir mekanizma var mı? Hani esnaf olarak ya bu durumdayım ben, ne yapacağım?
Ya bununla ilgili aslında e, Berberler Odası Başkanımız e, sağ olsun bayağı bir uğraşlar veriyor. E, ben de takip ediyorum. E, bazı kanallara çıkıp şikayetlerimizi, sıkıntılarımızı dile getiriyor sağ olsun. E, tabii sonuçta dediğiniz gibi e, çok yüksek rakamda bir sayıda bir insanız ve ailelerle çarptığınız zaman sıkıntı yaşayan insan sayısı çok fazla. E, İnşallah bir an önce bu işlerin bitip e, işimize gücümüze başlamak istiyoruz, çalışmak istiyoruz. E, insanlara hizmet etmek istiyoruz. Sonuçta biz bir hizmet sektörü bizimki. Sadece biz değil, birçok küçük esnaf ve hizmet sektöründeki insanlar çok sıkıntı yaşıyor gerçekten. Sabit bir maaşımız olmadığı için, e, sabit bir gelirimiz yok. E, günübirlik yaşayan, günübirlik kazanan insanlarız biz.
Doğru. Ya kusura bakmayın, bir soru soracağım. Kabalık olmasın da.
Tabii, estağfurullah.
Şimdi siz siz Ankara'nın elit semtlerinden birinde berberlik yapmıyorsunuz. Ee, çok böyle çok şey semtlerinden de, fakir semtlerinden birinde de yapmıyorsunuz. Orta
Güzel, yani etli, etliyi seviyoruz biz. Evet.
Hayır, güzel bir semt. Hayır, güzel bir semt.
Evet.
Şunu söylüyorum. Yani orta hallilerin, işte ne bileyim orta orta vesaire.
Evet, orta hallilerin. Evet. Evet.
Ee, ben siz ne kadar kazanıyorsunuz diye bir şey sormam asla da.
<laughs> Evet.
Yani bir insanın yapabileceği tıraş sayısı bellidir günde.
Evet.
Kapasitesi bellidir.
Evet.
Herhalde yani ne diyeyim ben <laughs> öyle bir hesap yapmayayım da.
Günde sekiz on saat çalışsak.
on saat çalışsa diyelim ki günde beş iki yüz lira falan para toplayabilir.
Evet.
iki yüz lira falan belki. iki yüz elli lira.
Evet.
iki yüz elli.
Allah bereket versin inşallah. <laughs> Evet.
Evet. Hayır şimdi yedi, yedi bin liraya falan her günde çalışamaz. Bilmem ne çalışamaz.
Evet. Tabii tabii. Pazar günleri kapalıyız biz mesela Etlik'teki arkadaşlar olarak.
Pazar kapalı.
Tabii.
Pazar kapalı yirmi dört, altı kere dört, yirmi dört
Evet.
gündeyim.
Yani bunun kirasını çıkarttığınız zaman, ev kirasını çıkarttığınız zaman aslında bir asgari ücret, tabii bir asgari ücretlinin eline geçen para kalıyor.
Evet. Evet. Bağkurumuzu yatırdığımız zaman. Evet, kesinlikle. Kesinlikle. Hesabınız çok güzel. Evet. <laughs> Evet, doğru söylüyorsunuz.
Değil mi? Şimdi siz aslında patronsunuz.
Evet.
Yani biz çalışanız, biz işçiyiz. Siz patronsunuz. <laughs> Gerçekten siz patronsunuz. Şimdi evet evet ama patronsun.
Estağfurullah. Evet.
Kirayı verdiğin zaman, ev kirasını verdiğin zaman e, şey yaptığınız, hayır ev kirasını geçelim. Dükkan kirası, dükkanın giderleri, vergisi, sigortası, su parası, elektrik parası, bilmem parası falan dediğiniz zaman geriye geriye orta çaplı, orta halli bir mahallede esnaflık yapan bir berberin cebine neredeyse bir asgari ücret kalıyor.
Evet. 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 Malzemeci. Evet. Evet. Aynen öyle abi. Kesinlikle. Biz e, bunu anlatamıyoruz aslında. Bazı arkadaşlar çok ısrar ediyor. Belki çok fazla kazanıyorsunuz diye de aynı sizin dediğiniz gibi aslında hesap.
Ya hesap ortada. Yani size geldiğimde kaç paraya tıraş olduğumu söylemeyin sonra.
Hesap ortada, evet.
<laughs> Sonra hayır.
<laughs>
Şimdi <laughs> bir de siz bana bir şey söylemiştiniz.
Evet.
O benim çok aklımda kaldı. Ya demiştiniz Serdar abi, ben cuma namazına gidiyorum. Şimdi cumalara da gidiyoruz.
Evet.
İnşallah camilerimiz de açılacak.
Evet. İnşallah. İnşallah.
Cuma namazına gidiyorum. Öyle bir aklıma takılıyor ki acaba şunun tıraşı gelmiş midir? Bunun tıraşı gelmiş midir?
<laughs> Evet, evet.
<laughs> İnsan değil mi? Çünkü hakikaten sizin yaşadığınız bir şey var. Siz o dükkanı ve evi çevirmek zorundasınız.
Evet, evet. Gerçekten e, sıkıntılı bir süreç. İnşallah dediğim gibi ülkemiz, dünya bunu hemen atlatalım. Herkes bir an önce işine gücüne dönsün. İnşallah böyle e, eski günlerimize dönelim abi. Yani çok özledik gerçekten. Ben bazen diyordum ki e, çok çalışıyorum. E, biraz dinleneyim, eşime falan da söylüyordum. Ama ben böyle dinlenmek istemiyordum yani. Bu gerçekten çok sıkıntılı bir süreç. Para kazanamıyorsunuz, çarkı çeviremiyorsunuz. Ee, bakalım nereye kadar gidecek?
Hatta siz de bir konuşurken siz demiştiniz ki ya ben halı saha maça gittim.
Ben çok severim, evet, halı saha maçlarını.
Evet, evet.
Haftada iki gün oynarım.
Sonra gelince şöyle düşündüm. Ya halı sahada top oynarken benim bir ayağım kırılsa, bacağım kırılsa olur ya, Allah göstermesin ama olur.
Evet. Evet. Allah muhafaza. Evet. Evet. Evet.
Yani ben bu dükkanı açamam.
Evet.
Yani en az en az üç ay mesela, iki ay, iki ay, üç ay dükkanı açamam.
Evet. İki, iki ay, üç ay, evet.
Ben ne yaparım diyordunuz.
Evet, evet. Konuşuyorduk sizinle, hatırlıyorsunuz. Evet.
Evet, şimdi dükkanınız ne kadardır kapalı?
Bir ayı geçtik. Yani e, İçişlerimizin Bakanlığı'nın vermiş olduğu talimata uyarak e, Devletimizin verdiği kararlara kesinlikle uyuyoruz.
Bir ayı geçti.
E, haberleri falan seyrediyoruz. Bilim Kurulu'nun tavsiyelerine, Sağlık Bakanımızın verdiği konuşmaları dikkatlice dinliyoruz. Ailecek de uygulamaya çalışıyoruz. Evde kalmaya çalışıyoruz. Ama bu işin gel gör ki bir de Serdar abi bunun ekonomik boyutu nereye kadar gidecek? Bu nasıl olacak? Yani biraz önceki konuştuğumuz gibi bizim e, peyderpey çalışmamız mı lazım? Buna bir çözüm mü bulmamız lazım?
Evet.
E, günde bir randevuyla arayanlara buyurun gelin sizi tek kişi olmak kaydıyla dediğim gibi e, maskesini, ben de maskemi, siperliğimi falan takıp, eldivenleri takıp çalışamaz mıyız acaba? Bugün bir markettekiler çalışıyor. E, lokantacılar paket servisine devam ediyor. Yani Allah yardım etsin herkese. Sağlık çalışanları, Allah onlara yardım etsin. E, çok e, üzülüyoruz bazen. Elimizden geldiğince de destekçi olmaya çalışıyoruz ama e, bizim de çalışmamız lazım. Yani bizim de bir çarkın bir şekilde dönmesi lazım yani abi.
Evet.
Ben size fikrimiz nasıl?
Şimdi, şimdi bir YouTube.
E, günde bir beş kişi falan tıraş etsek, mesela sizi çağırsak, desek ki Serdar abi e, tıraşınız gelmiş.
Evet. Benim bu gelmiş mi? Baksana bir.
<laughs>
Nasıl durum?
Abi en büyük sıkıntı zaten bu enselerle faul dipleri falan.
Ha? Enseye şey yapamıyorum. Ondan sonra bir arkadaş gel dedi, seni biraz kırpayım dedi ama hani o da bilmiyorum çok da <laughs>
Evet. Şimdi mesela ben size desem ki e, Serdar abi ben sizi e, saat yarın birde bekliyorum. İçeride hiç kimse olmayacak. İkimiz olacağız. Maskelerimizi takacağız. Eldivenlerimi takacağım. Kendimi elimden geldiğince koruyacağım. Sizi koruyacağım. Bütün her şey dezenfekte olmuş şekilde. Sizi tıraş ettiğim zaman e, bu Allah vermesin virüs geçme durumu falan olabilir mi? Bilmiyorum yani.
ee, valla bilim kurulu üyesine bağlanıp onu <laughs> sormak lazım Skype'da.
Yani teşekkür ediyorum size de. Böyle bir şey de bizim sesimizi de duyurduğunuz için.
Yani ben gerçekten kopmamaya çalışıyorum. Çünkü siz de takip ediyorsunuzdur. Bu ekranlarda tartışıyor gazeteciler.
Evet.
Her çok her çok olak çok olok diyorlar bazı gazetecilere.
Evet, evet.
Her çoka atlıyorlar.
Evet.
Ee, ama vatandaşın problemine hiç şey yapmıyorlar, girmiyorlar. Ama bir gazeteci vatandaştan kopuk olduktan sonra ne yapıyor ki o işi?
Maalesef.
Salon gazeteciliği mi yapacak? Şimdi ben esnafa mümkün olduğunca e, söz vermeye şey yapıyorum, e, çalışıyorum.
Evet. Teşekkür ediyoruz. Teşekkür ediyoruz.
E, Doğan Bey kardeşim, benim aklıma gelen sizin söylediğiniz.
Çok sağ olun.
Yani e, bir kişi olacak. Hani arkadaşla falan da gelmeyecek.
Evet.
Öyle laklak yok.
Evet. Evet. Hiç kesinlikle.
Ondan sonra laklak yok. Gelecek. Tıraşını olacak. Bir de berberlere berberlere çok kesin, hani berber muhabbeti çoktur.
Evet.
Yok efendim, sizle de konuşuruz.
Evet.
Fenerbahçe niye atamadı da niye attı da işte Trabzon ne olacak da falan bilmem ne falan bir sürü şey konuşuruz.
Evet. Evet.
O sohbetler olmayacak.
Evet.
Ama tabii bir yandan da bu işin denetlenmesi de zor. Çünkü her esnaf grubunda olduğu gibi benim yani benim gittiğim on berberin dokuzu hayatım boyunca düzgündür ama bir tanesi de şey çıkabilir.
Evet. Evet.
Her meslekte olduğu gibi.
Tabii tabii kesin.
Dolayısıyla herkes de hijyene dikkat etmeyebilir. Ama, ama marketlerde de herkes hijyene dikkat etmeyebilir.
Evet.
Yani bu özel bir meslek grubu değil. O zaman şöyle de yapabiliriz.
Evet.
Buradan e, Sayın Cumhurbaşkanı'na, yöneticilere seslenip iki şey, bir sağlığa, yani sağlık kırmızı çizgi elbette.
Kesinlikle. Kesinlikle.
İkincisi de ikincisi de çarkın da dönmesi gerekiyor.
İşte çarkın dönmesi için evet.
Onun için böyle bir çağrıda bulunalım. Yani onlar daha iyisini bilir. Bir de e, bu videonun altına vatandaşlarımız, berber kardeşlerimiz, e, berbere gidenler, gidemeyenler, gidemeyen, herkes gidemiyor.
Evet. Evet. Evet.
E, berberler gitse de yakalanıyorlar zaten.
<laughs> Evet.
<laughs> Ya tuhaf.
Ya aslında biz onun da karşısındayız. Yani çünkü bizler e, kendimizi eve kapattık, dükkanlarımızı kapattık, çalışmıyoruz.
Tabii.
Beni de birçok müşterim arıyor. E, onların affına sığınarak diyorum ki e, böyle böyle bir hem yasak var, hem şey e, kendimizi korumamız lazım, düzene uymamız lazım. Kimileri dediğim gibi kırılıyor falan. Ya birçok arkadaşımızın da böyle gidip gizli saklı köşelerde böyle tıraş etmesini de ben şahsen kendim istemiyorum yani. Ama
Olmaz tabii. Olmaz ama ama yani diyorsun ki bir şekilde de bir şekilde de ekmeği bedava vermiyorlar insana.
heh, evet. Evet. Yani e, sizin de sayenizde bunları e, inşallah gerekli kişiler, gerekli yerler duyar şikayetlerimizi.
Ekmeği yorum yapsınlar. Şunu da istiyorum ben. Bizim şu YouTube videomuzun altında yorum bölümü var.
Evet.
Yorumlar bölümü var.
Evet.
Orada belki bizim aklımıza gelmeyen farklı bir çözüm e, teklifi gelebilir.
Değil mi?
Yetkililerimiz de ondan istifade edebilir. Çünkü akıl akıldan üstündür.
Evet.
Yani oturduk ikimiz dedik ki böyle tek tek almalarla olabilir dedik.
Kesinlikle abi, kesinlikle.
E, belki daha farklı bir teklifte bulunan olur. Ama sonuçta şu: bir sağlık, iki maişet. İkisi birden. Maişet olunca sağlık da olmuyor.
Evet.
<laughs> Yani maişet olunca
Değil mi? <laughs> Değil mi abi?
falan bir berber bir berbere ne demiş? <laughs> Berberler de bir şey.
<laughs> Abi şimdi e, dediğim gibi siz maskenizi taktığınızda, ben kendimi koruduğumda, sizi koruduğumda, e, bir de yanlış duymuyorsam bu e, kanallarda ve bilim kurulunun üyelerinin söylemiş olduğu damlacık yolu falanla geçiyor deniliyor ya. E, maskelerimizi takıp kendimizi koruduğumuz anda e, bence ben tıraş edebileceğimizi düşünüyorum. Ama e, buna tabii ki yetkililer karar verecek.
Yani inşallah o güvenlik.
Biz sonuçta kararlara uyan insanlarız. E, büyüklerimiz bir karar aldıysa, devletimiz bir karar aldıysa sonra
Evet. Şimdi şimdi sosyal mesafe, enseden yaklaşıyorsunuz zaten çoğu zaman.
Evet, evet.
<laughs> İnsan, insan kafayı teslim ediyor orada.
Evet.
Şey, <laughs> enseden yaklaşıyorsunuz.
Evet.
Ee, belki şu denilebilir. Sakal tıraşı yasak denilebilir. Bak.
Evet.
Şimdi heh, değil mi?
Kesinlikle evet. Şimdi do- doğru söylüyorsun abi.
O sakala çünkü geldiğin zaman şeye giriyorsun.
Tabii.
Ama anlatabiliyor muyum?
Evet.
Ne bileyim saçı, hani burada bulaş meselesinde tükürüğün hani insana gelmemesi meselesi var ya.
Evet. Evet. Damlacık yoluyla.
Şimdi, şimdi mesela bir diş hekimin ki onlar da çok sağ olsunlar, onlar da çok önemli bir görev görüyorlar.
Evet.
E, e, diş hekimi direkt şeyden girmek gerekiyor.
Evet.
Direkt cepheden girmek gerekiyor.
Evet. Evet.
Berberin o kadar değil. Berber aslında dikkat ederse o tükürüğü, hani bir de sohbet meselesi, etme sohbet kardeşim.
Evet.
Şoförle konuşmak yasak. Hayır. <laughs> Ya şoförle konuşmak yasaktır değil mi?
Evet. Evet. <laughs> Hakikaten.
Şoförle değil mi?
<laughs> Doğru söylüyorsun.
<laughs> Şoförle konuşmak yasak, berberle konuşmamak yasak. Berberle <laughs>
Abi biz konuşmadan nasıl tıraş edeceğiz onu da bilmiyorum. Yılların alışkanlığı.
yok. <laughs> Hele size gelen takım mı? Oo, herkes siyasette orada.
Değil mi abi? Konu Fenerbahçe ise tamam.
Şey doğru mu ya? Efsane mi? Berberler siyaseti de bilir, bilmem neyi de bilir, her şeyi bilir. Ee, falan. Yani kesmece biraz ya.
<laughs> Abi şimdi ben kendi adıma şunu söyleyeyim.
<laughs>
Ben elimden geldiğince e, siyasetten uzak durmak istiyorum aslında.
Hayır, siyaset değil değil. Mesela bir seçim öncesi hangi partinin kazanacağını
Heh, evet. Abi e, çok acayip konuşmalar oluyor. E, çok böyle değişik fikirler. E, çok acayip öngörüler. E, nasıl bir futbolda çok böyle tartışıyorsak, arabayla ilgili mesela çok konuşmalar, tartışmalar oluyorsa, e,
aslında size bir teklifte bulunayım mı ben? Bakın gençsiniz.
tabii tabii buyurun.
Bakayım kaç yaş, ben sormadım da hiç. Ee, otuz sekiz.
Bir tahmin et abi. Abicim e, en kısa zamanda bir araya gelelim, bir yemek yiyelim beraber.
<laughs> Beleş tıraş edersin. <laughs> Bir de, bir de ben yükleneyim sana. Tamam. kırk beş mi? O kadar değil.
kırk dört abi. kırk dört yaşındayım.
kırk dört. Aslında var ya bir berber, bir berbere yok, bir berber gelen müşterilere, müşterilerle sohbetlerinden izin aldıklarını e, kayda alsa, şey yapsa ve bir kitap yazsa, müşterilerinle sohbetler diye canavar gibi gider.
Evet abi. Evet. Abi do- e, doğru söylüyorsun. Yani e, bizim çünkü e, her meslek dalı.
Ya insan, insan evde evde canı sıkılınca böyle ne fikirler geliştiriyor.
<laughs> Doğru. Şimdi şöyle bir şey var abi.
<laughs>
E, çok şükür bizim mesleğimizde e, iç içeyiz insanlarla. E, samimi oluyoruz. E, ister istemez tanıyoruz. Onlar bizi tanıyor. Böyle bir aileden biri gibi oluyoruz yeri geliyor. E, bir sürü meslek dalından kişilerle sohbet ediyoruz.
Tabii.
E, bilgi alışverişinde bulunuyoruz.
Şimdi sizde rektör var.
Gözlemliyoruz.
Rektör var.
Tabii. Tabii rektör.
İcabında bakan olmuştur. Bakan yardımcısı olmuştur. Gazeteci var.
Evet.
Ondan sonra gazeteci var.
<laughs> Evet abi.
Tüpçü var. Simitçi var.
Abi çok şükür her meslek dalından var. Hepsini de seviyoruz.
Yoğurtçu var.
Hepsine saygı duyuyoruz.
Allah razı olsun hepsinden.
Tabii hakikaten sizin işi de zor. Bir kere anlatmıştınız. Bir pazar günü telefon açmış size.
Evet.
Bir müşteri.
Evet.
Açıklayayım mı sırrınızı? <laughs> Şey, dur.
<laughs> Abi.
Bir pazar günü telefon açmış size. Siz evde çolukla çocuğunuzu ayıracaksınız.
Evet. Evet.
Çocuğunuzun dersi falan var. İn aşağı tıraş et beni.
Hı hı.
Yani siz de demişsiniz ki ya ben bugün ama sen çok para var galiba demiş falan.
Evet.
Kızmışsınız bayağı.
Abi evet, onda çok üzülmüştüm hatta. Ee, tabiri caizse bana ne dedi biliyor musunuz? Sen de parayı bulmuşsun dedi. <laughs> Ya abi. <laughs> Bir berber parayı ne kadar bulabilir ki yani?
<laughs> <laughs> Ya, sosyete berberi.
<laughs>
<laughs> Var öylelerde ha.
Abi e, dediğim gibi
Bir ta bir zaman ta bir zaman bir gördüm berber. Ulan yanlış okumuşum.
evet.
üç lira mı yazıyor ne yazıyor? otuz liraymış. Hani o zamanın parası bilmem ne.
O zaman
Ha, adam bana girdi bir şey manikür falan. Ulan diyorum ne manikürü diyorum ya sen ne <laughs> falan dedi ondan sonra.
siz hiçbir şey söylemeden hemen çat çat çalışmaya başlamıştır zaten.
Ağda yapayım mı falan diyor. Dedim bırak Allah aşkına ya. Bizi delikanlıyı bozar bu işler falan dedim. <laughs> Falan. Sonra otuz lira otuz lira dedi ben orada bir şey falan bilmem ne falan diyerek neyse birazcık kırparak şey yaptık yani kurtulduk oradan. Dikkat et.
Ama abi şey çok güzel. Ee, son yıllarda özellikle e, biz erkeklerin de kendine dikkat etmesi, bakımına dikkat etmesi e, eski yıllara göre daha da güzel oldu. Yani biz daha çok çalışmaya başladık gibi aslında. Şöyle gözlemliyorum çünkü ben yok.
Ama manikür yapmıyorsunuz değil mi siz? <laughs> Yapma bana hiç teklif etme bir şey.
<laughs>
<laughs> Peki Doğan Bey kardeşim siz de bu videoyu takip edin. Bütün berber kardeşlerimiz onların aileleri takip etsin.
Tabii tabii.
Ee, biz buradan yetkililere de seslenelim. Onlar da takip etsinler. Aklın yolu birdir.
Çok teşekkür ederim. Evet.
Birinci, birinci sağlık tabii. İkincisi de maişet.
Kesinlikle.
İkisi de birbirinden ayrılmaz tabii. Diyorum size, ailenize e, mutluluklar diliyorum.
Evet abi. Abi çok teşekkür ederim bu fırsatı verdiğin için, bu yayını yaptığın için.
Cihanda çok sağ olasın kardeşim.
Seni seviyoruz abicim. Kolaylıklar diliyorum.
İnşallah, inşallah Sayın Cumhurbaşkanı ifade ettiği gibi, gibi çifte bayram olsun.
İnşallah abi, inşallah.
Peki. Hadi Allah'a emanet ol.
Görüşmek üzere. Allah'a emanet ol abi. Görüşürüz.
Sevgilerle. Sağ olun.
Görüşürüz abi. Çok sağ ol.